Merhaba herkese, hoş geldiniz tekrardan. Şimdi P U B G'ye başlıyoruz. Bugün Atakan yok. Bu arada benim bu ilk P U B G oynayışım. Yani ilk P U B G oynayışım derken uzun zamandır ilk oynayışım. Çünkü sınavlardan dolayısıyla giremiyordum. Şimdi bana bir de buz diyarı çıkmıştı. Çok mutluyum bu buz diyarı konusundan. Umarım sizin de sınavlarınız iyi geçmiştir ama benim ortaydı yani. Bakıyorum. Ee, benim, ben Livik'te oynamayı çok seviyorum. Livik gerçekten çok eğlenceli. Aa, Livik hatta en üstteki. Ee, Livik çok iyi. Bir de modumuzu da bakalım. Evet, dört kişilik, tamam. Başlıyorum. Başlıyorum. Başlayalım. Bismillah. Bu arada desteklemeyi unutmazsanız çok mutlu oluruz. Ee, dün Roblox oynamıştım. İlk defa oynadım. Telefonumu ilk indirmiştim. Atakan daha iyi biliyor. Bakalım. Sesim kapalı tabii ki de. Kimse duymamalı. Evet, şu anda mahşer yerindeyiz. Her zamanki gibi uçağımızı bekliyoruz. Yani bu arada hava çok soğuk yani gerçekten. Yani Livik'te evet, Livik'te elli kişi oluyor, elli bir kişi oluyor. Ama normal Erangel'in haritasında yüz kişiyi buluyor yani. Hmm, dört numarayı takip ediyoruz. Bloomster'a atlayacak. Hmm, çok değişmiş yani, bana komut mumut verdiriyor. Ha, bir de yön kontrolü de var. Ha, doğru, vardı zaten. <laughs> Ben de yokmuş gibi davranıyorum. Vardı. Nereye atıyorsun bizi? Heh. Geldik.
Evet. Tabii ki kit bize çok lazım şu an. Benim en sevdiğim silah P U B G'de M dört yüz on altı. Yok, M dört, evet M dört yüz on altı bir de şey. Ee, ismini unuttum. D, ha, D P'yi çok seviyorum. Aa, A K M'ymiş ama olsun, yedi altmış iki bulduk. Buluruz inşallah. Bakalım, bakalım, bakalım. Who are you? Bizim takımdan biridir inşallah. Değil galiba. beş elli altı da alalım. Buz diyarı çıkma ihtimaline karşı. Oh. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Let's go, let's go, let's go. Hmm. Şu beyaz evde evet kit gördüm, onu alacağım. Atakan bu video çektiğimi bilmiyor. Aa, M yedi yüz altmış iki varmış. Bomba da alalım. Bomba önemli bence. Bomba önemli yani. Şu yelekler, kasklar bir çıksa üç üçüncü sever. Seviye sever ne ya? Allah, Türkçeyi unuttum ya. Türkçe çalışa çalışa gerçekten. Edebiyat çalışa çalışa. Aynen. altı x buldum arkadaşlar. Tabii ki onu D P'yi takacağız. Evet. Devam ediyoruz. Arkadan müzik sesleri geldiyse kusura bakmayın. Çünkü annem yedi yirmi dört yirmi beş her zaman müzik dinler. Yani biz artık alıştık. Siz de alışın. Ay canım azalacaktı. Heh. Aa, biri var, biri var. Shit, shit, shit. Bu arada Esra Erol izliyorum bir yandan. Çok iyi oluyor. P U B G artı Esra Erol. <laughs> Çok seviyorum ben. Yani Esra Erol'u yani neden izliyorum hiçbir fikrim yok. Artık evde kala kala. Müge Anlı, Esra Erol takılıyoruz. Devam ediyorum. Nerede tehlike görüyorsun? Ben göremedim.
Alanın içinde miyiz bu arada? Evet, alanın içindeymişiz. Alana hiç bakmadım yani. Gerçi. Ha, bu eve girmiş miydim? Ya bende unutkanlık var. B on iki eksikliği gibi bir şey ama bilmiyorum. Çok karışık. Tuhaf oluyor insan. Devam ediyorum. Şu tarafa doğru gitmeyi istiyorum ama bir söz vardır, bilir misiniz? Sürüden ayrılanı kurt kapar. O mantık e, mantık ile mantık evet. O mantık ile aa bana bana ben bana mı attı? Yok, dördü al al. Al kank dördü. Bana atmadı ya. Bana mı attı? Bana atmadı. Aa, drop düştü. İnanılmaz, yirmi oyuncu daha öldürüldü. Bir şeyler yazdı ama göremedim.
Sultan geliyor.
Drop gördüğünüz gibi tam şurada. Ama yani bilmiyorum, drop'a gidecek cesaretim yok. Cesaretim yok. Nerede tehlike? Drop'un oradadır. Nerede olacak? Hani nereye işaretledin ki? Göremiyorum. Hmm, bu arada bu videoyu yani annem biliyor bir tek bizim kanal açtığımızı gerçekten. E, annem biliyor yani, başka kimse bilmiyor aileden. Babam bile bilmiyor. Bilmelerini ist- ben istemedim. Ay canım çok azaldı. Ben çok açık bir alandayım. Öleceğim galiba. Birini gördüm gibi oldu. Ben çok sürüden ayrıyım bu arada. Geziyorum.
Lotus, Lotus koymuşum. Lotus çiçeğinden aklıma geldi ismi, bir garip. Tanıyorum bu arada kimseye oyundaki. Aa, ben buradaki feneri bilmiyorum arkadaşlar. Oh, biri var, biri var. Bakalım. Bota benziyor. Botmuş. Öldürdü. Ya ben neden hiç leş yapamadım? Hiç adam gelmedi ki. Ben adamı bulmaya gitmedim daha doğrusu. Belki ondandır. Şimdi o öldürdü, o alsın, bana bir şey bırakmamıştır da işte. M dört, M on altı, A dört. Bakalım. Şu Lotus'u takip edeyim bari yani. Sürüden ayrılmayayım. Gerçekten yani. Ya. Ya bana ne attı gördünüz mü? Teşekkür ederim yani. iki x de atmış. Neden X? Benim çantam bu arada bir level. Neden? Bu, bu bölgede, Bloomster bölgesinde har-, şey, haber, e, haberiniz olsun. Çıkmıyor yani çanta. Devam ediyorum. Şu an Esra Erol'da acayip olaylar oluyor. Devam ediyorum. Abi bir adam adam çıkmadı önümüze ya. Gerçekten bu arada adam madam, hani madam da kadın. <laughs> İğrenç esprimle sizi soğuttum. Geziyorum kırlarda işte böyle, ayçiçeği mi bu ne? Allah. A V M'li sıkıyor. Aha, araba gidiyor. Ana. Dur bakayım. Allah vallahi buralarda bir yerde indi. Hii, vallahi burada indi. Altıya geç. Eve giriyorlar.
Ananı. Ananı. Öldüler mi? Ay çok özür dilerim. Ah, öldük ya. Ben biliyorum arkadaş. Ben biliyorum abi. Lotus neyin peşinde ben onu anlamadım. Lotus dur. Bayılmışsın yani, sana neyin mermisi lazım? Yanlış attık. Abi dört numara neyin peşinde ya? Real ya. dört numara neyin peşindesin? Abicim. Ay gel beni de kurtar yani. Aa ben? Ben ölecek miyim? Arigatou gozaimasu. En güzel Lotus oynuyor yani. Ben bile oynayamıyorum. Vallahi billahi ya. Bir saniye. Bakacak dur. Uf. O neydi öyle? Biri sıkıyor. Bizim arkadaş. Dur. Ya nerede bunlar artık ya? Oyun bitsin istiyorum. Biz alanın... Aa. Şimdi sıkıyor. Bu Lotus sıkmıyor. Bir dakika. Where, who are you? How are? <gasps> Burada burada. Gideyim o evi basayım vallahi. Şimdi döneceğiz, döneceğiz. Arkadan gideceğim. Korkuyorum. <gasps> Bomba attılar. Takım mılar bunlar?
Allah. Allahu Ekber. Yes! Oh my god. Oha. Mutlu oldum bir an. Aferin Lotus, çok güzel oynadın. Oo, kazanmış ki. Evet, kazandım, mutluyum. Sonuçlar çok feci. Yani evet. Bu yere kadar gerçekten samimi olarak izlediyseniz size çok minnettarım. Size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sınav olmadıkça, ödev olmadıkça atmaya devam edeceğim. Çünkü böyle bir hobi yapmaya başladım. Oyun oynamayı seviyorum ve kayda almayı da seviyorum. Ee, fazla konuşmayayım. Sizi boğmayayım. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada lütfen yani desteklemeyi unutmayın. Eğlence amaçlı çekiyoruz sonuçta. Öyle. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Sosyal mesafeye uyun. Bay bay.